Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. on sekizinci hafta maçlarının sonuçlarını konuşacağız. İlk önce liderden başlıyoruz. Galatasaray Göztepe'yi iki bir yendi. Burak, öncelikle hoş geldin ve Galatasaray'la başlayacağız.
Hoş bulduk. Galatasaray e, durdurulamaz serisine devam ediyor.
Aynen öyle.
Okan Buruk, yani bu sezon sadece iki maçta berabere kaldılar. Ben bu maçta bir sürpriz olabilir diyordum açıkçası. E, yine gerçekleşmedi. Çok Fenerbahçeli taraftar da bunu bekliyordur muhtemelen. Ama Galatasaray izin vermiyor. Çok iyi oynamadığı bir maçtı. Ama öyle ya da böyle yine kazanmış oldu. Zaten iyi oyuncularının, çok şey beklediği oyuncularının iyi oynamadığı maçlarda gelen galibiyetler şampiyonluk habercisidir.
Aynen öyle.
Galatasaray'da rakiplerinin de moralini bozuyor. Yani zaten şu an tek bir rakibi kaldı. O da Fenerbahçe. Ee, ciddi de bir puan farkı var. Ligin boyu daha uzun. Ee, birçok mücadele olacak. Bu iki takım birbiriyle yine oynayacaklar. Ama ona rağmen Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ı yakalayabilme umudu en azından taraftarlar açısından çok yok. Bunu da vermeyen Galatasaray. Okan Hoca oynattığı oyun. Tebrik etmek lazım. Galatasaray yine net bir, yani çok müthiş bir oyunla ya da işte çok büyük farklı gollerle galibiyet almasa da burada üç puan almak zaten yeterliydi.
Aynen. Yani Göztepe'de iyi oynayan takımlardan biri. Onlardan da üç puan almak ayrı güzel oldu Galatasaray için.
Ta-, tabii.
Yani puan kaybedeceği bileceği bir maçtı Anadolu takımlarından.
Yani
Onu da geçti Galatasaray.
Evet. Ya hep yayınlarımızda söylediğimiz Türkiye Ligi'nde, e, beş altı tane takım futbol oynamaya çalışıyor. Bunlardan birisi de Göztepe Spor. Samsunspor'la beraber. E, Galatasaray Göztepe'yi de zorlansa da kendi sahasında yenmeyi bildi. E, puan farkını korudu. İşte şimdi transfer dönemi başlayacak. Transfer döneminde de Galatasaray'ın eksikliklerini gidereceğini biliyoruz. En azından, e, konuşulan isimler bu yönde. Hepsi de doğru isimler. E, en azından profiller doğru bulunmuş. Okan Hoca zaten bu noktada, e, başarısıyla da kendisini kanıtladı. Hep söylüyoruz işte Gabriel Sara transferi, Sacha Boey transferi. E, Galatasaray bu noktada hocaya
Sacha Boey, Sacha Boey antiparantez açalım.
Fatih Terim'di ya, değil mi?
Fatih Hocam lütfen.
Evet. Evet, evet. Ama en azından, e, Galatasaray'ın scout ekibini kutlamak lazım. Sonuçta Fatih Hoca'nın oluşturduğu scout sistemi Okan Hoca'yla da devam etti. Yeni isimler de eklendi üzerine.
Ee, Galatasaray bu noktada doğru transferler yapmaya devam ediyor. Yapacak gibi de gözüküyor. İşte sen geçenki programımızda söylemiştin. Coventry'den bir futbolcu, sağ bek oyuncusu değil mi?
Sağ bek. Bu arada bugün de Eren Elmalı üç buçuk milyon euroya Galatasaray'da diye haberler çıktı.
Biz bilmiyoruz oyuncuyu.
Biraz her yerden çıktı bir anda.
Evet, Yağız Sabuncuoğlu yazmış. Muhtemelen de doğrudur.
Doğru.
Yani Galatasaray'ın bek, bek rotasyonuna ihtiyacı var. Bu bir gerçek. Ee, yani solda şu an sadece İsmail Jakobs var. Onun yanında deminden de görüntüsü geçen Berkan Kutlu oynuyor bazen. Ee, Berkan'dan da Galatasaray taraftarı bu maçta da herhalde bir küçük bir olay olmuş.
Doğru.
Çok da mutlu değiller. Ama o elinden geleni yapıyor. İşte Berkan sol bek oynayacağı kadar oynayabiliyordu. Oraya bir e, Eren Elmalı hamlesi Galatasaray için doğru olacaktır. Herhalde bir stoper alacak gibi duruyor. Bu Skriniar mı olur yoksa e, ileriye kat edebilen, oyun açabilen bir profile mi gider Galatasaray göreceğiz. Bir de forvet oyuncusu istiyorlar. E, Icardi'nin sezonu kapatmasından dolayı.
Evet.
Bakalım yani hani Galatasaray sanki arayı açacak gibi gözüküyor. Çünkü Fenerbahçe'de de bir karışıklık var. Bitmeyen bir karışıklık var. Onu birazdan daha net de konuşuruz. Ee, Fenerbahçe bahsinde. Ama Galatasaray kendi taraftarlarına e, yüreklerini serpecek bir sonuçlar alıyor en azından. Futbol belki evet müthiş değildi ama en azından skordan herkes mutludur.
Oradan mutludur. Bir de Yunus Akgün'ün performansından mutludur herhalde. on bir gol atmış toplamda bu sene. E, bütün bütün kulvarlarda ve en yüksek gol sayısına ulaştı.
Evet.
Daha şimdiden.
Yani Yunus Akgün'ün performansındaki artış gerçekten e, inanılmaz.
Kay.
Okan Hoca bu dokunuşları yani direkt Kerem Aktürk'ü Aktürkoğlu'nu Okan Buruk'a yazabilir miyiz bilmiyorum ama en azından düşürmediğini konuşabiliriz. Barış Alper Yılmaz da e, bu oyunculara dokunuşu var.
Evet.
Yani bu arada Yunus Akgün de Galatasaray'ın çocuğu, yani altyapıdan beri yetişmiş. Bu oyuncunun neler yapabileceği hakkında binlerce rapor yazılmıştır Galatasaray ekipleri tarafından. Hani biz mesela Yunus Akgün'den çift ikinci santrofor olup olmayacağını düşünmezdik değil mi?
Tabii.
Ee, ya da şeyi hatırlayalım. Ee, Oğuz Aydın transferinde Okan Buruk şey diye eleştirilmişti. Çok kanat oyuncum var, Oğuz'a ihtiyacımız yok demişti. Ama bir anda kanat oyuncuları gitmişti. İşte Zaha ayrıldı, Kerem Aktürkoğlu ayrıldı. Ziyech'ten zaten performans alamadın. Bir anda eleştiri yokları Okan Hoca'ya yönelmişti. Çünkü sadece elinde Yunus Akgün ve Barış Alper Yılmaz kalmıştı deniyordu.
Yunus'tan da kimse bu performansı beklemiyordu. Geçen sene İngiltere ikinci Ligi adı altında konuşabileceğimiz ligde, e, sadece üç gol ve bir gol katkı, bir asist katkısıyla dört, toplamda dört gol katkısında bulunmuştu.
Evet. Championship'te.
E, kimse Yunus Akgün'den bunu beklemiyordu.
Ee, Bu arada ş- art, şunu da ekleyeyim ben.
Ama
Araya girdim, kusura bakma. O K D bugün aramızda yok ama o sene başından beri bas bas bağırıyordu ki Yunus Akgün ikinci forvet olarak oynamalı.
Estağfurullah.
Kanat değil. Daha çok içeri kat etmeli. Ki onu yaptığı süre boyunca da her maç etkili oldu Yunus Akgün.
Evet.
Bu arada o O K D'yi de tebrik etmek lazım.
Katılıyorum.
<laughs>
Evet, o, onun da, e, ileri görüşlülüğü için.
Aynen.
Kamuoyunda çok az kişi söylemiştir Yunus Akgün hakkında olumlu düşünceleri.
Aynen.
Hatta şeyi hatırlayalım, birçok insan niye Euro iki bin yirmi dörtte Yunus Akgün'ün, e, çağrıldığını, e, sorguluyordu.
Özellikle Portekiz maçından sonra.
Ki zaten Yunus da en katkı veremeyen oyunculardan birisiydi bu arada. Yani hani şey de demeyelim. Yani Yunus şu an müthiş, itirazımız yok ama Euro iki bin yirmi dört dönemi Yunus Akgün'ün Türk milli takımına bir katkısı yoktu. Onun üzerine zaten Galatasaraylı taraftarlar ve Galatasaray kamuoyu Yunus'tan çok da bir umudu yoktu. Bir tek o, işte O K D ve Okan Buruk hariç.
<laughs>
Ee, Yunus inanılmaz. İşte şimdi onun, e, grafiği de geldi. kırk kere topla buluşmuş. Yine golü var. Golünü biliyoruz. Bunun yanı sıra, e, savunmada da birkaç kere başarılı işler de yapmış. Başarılı bir müdahalesi var. Burada top kesmesi var. Ee, bir kilit pası var. Anahtar pası var. Yunus maçın yıldızıydı. Yani zaten Galatasaray müthiş bir futbol oynamadı. Burada Göztepe'yi de kutlamak lazım. Göztepe rakip kim olursa olsun elinden geleni yapıyor. Fenerbahçe'den puan aldılar. Yenebilirdi Fenerbahçe'yi sene başında. Bu maçta puan alabilirdi yine.
Romulo'yu da ayrı bir tebrik etmek lazım onlarda da. İnanılmaz bir performans sergiliyor. Forvet oyuncuları golü de attı. Türkiye'nin Süper Lig'in en iyi defans oyuncusu denen Davinson Sanchez'in yanından geçerek golünü attı.
Evet. Yani şimdi, e, Göztepe'nin sahibi Ankersen zaten, e, forvet oyuncularını seçme yeteneğiyle biliniyor.
Aynen.
Hatırlayalım, Midtjylland'ın başkanı, başkanlığını yapıyordu bir dönem Danimarka'da. O takımın forvetleri Onuachu ve Sörloth'tu.
Şu Charlotte ve Dobimik diye öyle mi okunuyor?
Evet. Ben tam bilmiyorum.
Ben Ukraynalı oyuncu.
Ukraynalı oyuncu. Şeyde Girona'daydı geçen sene.
Aynen. Roma aldı herhalde bu sene.
Ee, Roma aldı. Evet. Ee, üç tane müthiş forvet. Şimdi Romulo. Romulo noktasında da insanların, e, şuna dikkat etmesi lazım.
Rakamsal baktığımızda Romulo geçen sene sadece üç gol katkısı vermiş Brezilya Ligi'nde.
Evet.
Brezilya gibi savunmanın tamamen, e, göz ardı edildiği, tamamen demeyelim de birçok en önemli etmenin olmadığı bir ligde sadece üç gol katkısı vermiş oyuncu. Doğru profili getirdiğinizde iş yapıyor. Yani Gal-, Av-, Anadolu takımlarının da alacağı çok, e, ders var Göztepe Spor'dan.
Aynen öyle. Bu arada N G otuz bir gelmiş yayına. Hoş geldin. Aleyküm selam.
Hoş geldin.
E, yorumu da var.
Evet.
Galatasaray kazanması gereken bir maçtan üç puan aldı. Tatil dönüşleri hep zor olmuştur Galatasaray için diyor.
Bunu hep söylüyoruz. Büyük takımlar noktasında, e, bir anda konsantrasyon çok zor oluyor. Ki Galatasaray'ın da şimdi, e, birçok bahanesi de var bu arada. Göztepe Spor gibi ciddi bir rakibe karşı oynuyor. Ve şunu da anlayabiliyorum bazen. Futbolcularda olabilir. E, sekiz puan farkın verdiği, e, güven duygusuyla ya bu maçı yenilsek de olur ya da hani zaten yeneriz. Hani rahatlık olabilir Galatasaray'da. Belki onun da etkisi olmuş olabilir. E, ama ona rağmen kazanmayı bildi ve şu an puan farkı sekizle devam ediyor. Bu aslında psikolojik üstünlüğün zaten Galatasaray'da ama psikolojik üstünlüğünün makasını da her geçen gün arttırıyor Fenerbahçe'ye karşı. Sadece futbolculara karşı değil, Fenerbahçe taraftarlarına karşı da, kamuoyuna karşı da.
Aynen öyle. Ekleyeceğim bir şey var mı Galatasaray için?
Ekleyeceğim çok bir şey yok şimdilik. Ee,
Başakşehir maçı ne olur senin? Bir sonraki hafta Başakşehir deplasmanına gidiyor.
yani aslında Galatasaray, e, bu periyodu Galatasaray'ın zorlu bir periyot bakıldığında Göztepe ve Başakşehir.
Zorlu, evet.
Göztepe'yi en azından geçti. Başakşehir karşısında ne olur? Ee, Başakşehir bir şeyler yapmak zorunda artık, e, Çağdaş Atan. Ama hatırlayın Fenerbahçe karşısında da ne kadar, e, verimsiz bir maç çıkarmıştı.
Aynen öyle.
Çok da, e, Galatasaray'a direnebilir mi Başakşehir? Zor gözüküyor. Ki zaten Galatasaray bu, e, şeyi de, virajı da atlatırsa, transfer döneminde de istediklerini yapabilirlerse, kan kaybetmezlerse, bu arada Osimhen noktasında da bir dün dedikodu vardı. Manchester United'la Napoli anlaşmış ama Osimhen çok United'a gitmeyi düşünmüyor diye. Yani Osimhen'i tutabilirlerse ve hatta onun yanına
Bence tutacaklardır ya. Zannetmiyorum.
Valla bilmiyorum. Hani, e, ben de hani Osimhen'in yerinde olsam, e, Manchester United'a gitmek ister miyim? Bilmiyorum yani. Galatasaray'da bir dönem daha durup, e, sezonu kapatıp Daha sonra ona, e, yeni kapılar açacak. İşte Paris Saint-Germain'e gitmek isterim. Evet, itirazım yok. Ama sene sonu muhtemelen Paris Saint-Germain gelecek Osimhen'e.
Büyük ihtimalle öyle olur.
Ee, ya da Chelsea ya da diğer takımlar sene sonunu bekliyor. Şu an tek teklif United'sa United'ı reddedebilir.
Bu arada Galatasaray yarın Başakşehir'le Türkiye Kupası oynayacak. Sonra da ligde deplasmana gidecek.
Evet.
İlk önce kendi evinde Başakşehir'le Türkiye Kupası, sonra da hafta sonu deplasmanda Başakşehir'le oynuyor.
Evet.
İki tane zorlu maç. Aslında üç tane arka arkaya zorlu maç. Göztepe ve iki Başakşehir maçı.
Muhtemelen iki takım da hem Başakşehir hem Galatasaray kupa maçında daha rotasyonlu kadrolarıyla çıkacaktır.
Yedek ağırlıklı. Aynen öyle.
Evet, genç ağırlıklı. Ee, lig maçını daha önemseyeceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü kupada da artık formasyon değişti. Toplamda üç maç yapılacak değil mi?
Evet.
Ee, yani onun için her iki takım da bunu göz ardı edebilir. Hele Galatasaray'ın ben bu sene eforunu Türkiye Kupası'na aktaracağını düşünmüyorum. Çünkü Avrupa'da bir başarı bekliyor.
Öyle görünüyor.
Yani Avrupa'daki başarı için de bir yerden feragat etmek gerekecektir. O da Türkiye Kupası olur.
Galatasaray'ı burada bitirelim.
Olur. Tamamdır.
Ee, ağzına sağlık. Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.